Arkadaşlar selam. Videolar hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Her gün akşam saat 8'de Twitch'te canlı yayındayım. Yayınlara gelerek bana destek olabilirsiniz. Beraber eğlenceli vakit geçirebiliriz.
Oğlum bu rüzgar sesi nereden geliyor lan?
Terastayım abicim. Adana çok sıcak.
Ebesin.
Adam sistemi terasa kurmuş.
Odaklanıyorum.
Bomba!
A'da düşman var.
Bomba dostum yolda.
Arkaya trap at.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Burası.
Uç bakalım. Yavaş. Vurdu.
Yok et.
Arka var.
Arkaya arka arka gelmiş. Ne? Vurdum.
Dolduruyorum.
Can var mı kanka? Sage. Sage.
Bir düşman kaldı.
Sage can var mı Sage?
Vallahi yok ya. Veririm bekle, 20 saniyesi var.
Tamam yemin etme lan.
Sumak için.
Taktikleriniz suya düştü.
Yok.
Sen nerede oturuyordun?
Selamlar.
Antalya, Antalya. Sen?
Ben de Antalyalıyım.
Allah Allah.
Neresi?
Hedefi bu.
Murat Paşa.
Spike'ımız düştü.
Kepez mi?
Spike A'da düştü.
Kepez'in neresi? <laughs> Çok tanıdım var orada.
Bir dakika.
İptal.
Bomba! Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
45 vurdum o ibne.
Seni döndün sanıyor galiba. Geriye kaçtı ya. Adam da merdivene kaçtı. Dikkat et istersen ama buraya.
Oralarda
Korktum.
Önüne geldi.
Bu görev bizim.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın vuruldu. Odaklanıyorum. A'da düşman var. Toz ol.
Amına kodum.
Dengesizleştiriyorum.
136 vurdum Chamber'a burada. Çık da burada. 14 canı var adamın.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Kafes tetiklendi.
Al orbu al bana.
A'da düşman görüldü.
4 canı var Chamber'ın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bence git C.
Kanka mikrofonu basmasan rüzgar sesi çok fazla. Ses kesemıyorum.
Adamın 14 canı var ha. Bir tane body atsan ölecek. Helal.
Kur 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 kur.
Manyak olacak.
Çatırdatalım.
52. Araba derecesi tabii.
Hedefim. Dikkatimi dağıtmayın.
İso'yu aldım.
Görüşürüz. Ve sona geldik.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Bana niye sövüyor çocuklar?
Ne oraya?
Oğlum ne yaptın, kalkanımı kırdın. Ayıp lan sana.
Kankacım ben bilerek mi yaptım? Oraya atacaktım adam var diye.
Ultim hazır.
Ha ne vurayım ben?
Zayıflatıyorum.
Tertemiz.
Böylesi görülmedi. Ne büyük onur.
Götünde papatya açmış lan ipnenin oğlu.
Aramızda bir şaka da.
Ha siktir lan.
Ne alaka oğlum, ne oldu? Sen niye yükseldin böyle bir anda?
Yükselsin boş ver, yükselmek iyidir.
Arada arada oluyor ya. Ne yapayım?
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Adam rez almış tabi yükselecek.
Hadi tezgahı kuralım.
Birden fazla düşman.
Şimdi baş.
Keşke beni alsaydı.
Spike bende.
Hedefim.
Spike'ı düşürdüm. Spike bende.
Dolduruyorum.
Oğlum bu çocuk buradan atmış lan molu. Aa.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Helal sana.
Girmiş oğlum adam.
Bakıyordum oraya, ben mermi değiştiriyordum.
Allah! <laughs> Vuramadım.
Helal helal.
İste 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 çabuk çabuk.
Yok yok yok, ben skin sevmiyorum. Ya kronomiyi sevmiyorum.
İstedim isteyi.
Siper oluşturuyorum.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Çanta yolda.
Can var mı Sage? Sage.
Ananın ama. 120 120 aldım.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
CS'ye alıştım. Tarıyorum ya.
Adam AK-47 ile vuruyor. Keleş. Doğru, bu şans. Bazen bir eğim geliyor var ya. Sen bile duramıyorsun. Ne oluyor amına koyayım diyorsun. Ne ara bela attım diyorsun.
Silah lazım.
Lan drop atsanıza.
Bir baksana bana reis.
Geko.
Teşekkür ederim.
Spike C'de düştü.
Spike bende.
Can versene bana.
İyileştiriyorum.
Arkadan geliyorlar ha.
Ultim hazır.
Arka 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 arka. Alo arka.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Arka geliyor İso.
O da üstteymiş oğlum. Bir mermi vardı.
Olsun.
Neyse direkt. Bana alacak para vardı, sana aldım. Tek amına.
Sen canın sağ olsun. Taş şans aldın.
Dikkatimi dağıtmayın.
Gerçi benim
Onu da yanlış kaldı.
İyi savaştı.
Kur bebeğim.
Şaşkın hazır. Dolduruyorum. Zayıflatıyorum.
Bakalım herkes ne?
Oğlum bunlar nasıl B'ye giriyor?
Arka bir.
B'de düşman görüldü.
Zayıflatıyorum.
Bir düşman kaldı.
Amına koydum, öldü.
Mermileri dolduruyorum.
Tertemiz.
Operatör diyeceğim de değiştireceğim.
Geliyor geliyor.
B'yi Allah mı koruyor affedersin?
Şimdi çocuk şimdi.
Allah.
Bilmiyorum, ISO zevkli geldi lan.
Allah B'yi korusun.
Oyundayken sen can veririm ama bir şartım var reis.
Ney?
Götün benim olacak.
Sıra sende.
Dur bekle, senin sesi arttırayım mı?
Amına koyayım.
Ananın amı.
Oha oha. Ve anan.
Odaklanıyorum. Bu da tamam.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorum lan ben?
Spike A'da düştü.
Ana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan sana.
Eşeğe bak. <laughs> Ne yapıyor?
Oğlum. <laughs> Bir mermi de kırılıyor ama adam ikinci atmadan vurduğun için sıkıntı olmuyor.
Odaklanma vakti.
Amına koyayım abi.
Bırakalım aklı kalsın üzülemem yerine. Bana sakın
Önünde Sage var.
Vuracağım onu.
Aysu geberdi.
Solun dikkat.
Orada.
Köşede mi ki acaba burada?
Amına koyayım vuramam.
Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Hedefi bu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bile bir yardıma gelin amına.
Spike A'da düştü.
Biraz sağ tutsan iyi olur.
Hepsi orada amına.
Hedefi bu.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü. Ultim hazır.
Ultini at.
Tek tabanca.
Oy.
Ne gerek var oğlum ultiye?
Korumam gereken bir namım var.
Bizde yanlış olmaz kardeş.
Güzel çar da bunu bana bizim elo'da oynatmazlar ya.
Emanete hıyanet olmaz. Söz vermek göt vermeye benzemez.
Tamam.
Bomba!
Adanalı Reis özlüsözler.com dinlemiş.
Gene mi ağlan? Oha. İçimdeki sesi sikeyim.
Odaklanıyor. Dikkatimi dağıtmayın.
Jet aldım.
Görev tamamlandı.
Korkmuştur amına koyayım.
Dengesizleştiriyor.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ver bakayım şu yağmacıyı. İyi, yarına da bu videoyu atarım. Gold Elo'da ISO denedim.
Ha bu sefer C'de gelirler ha. Ben ne olur ne olmaz C'de duracağım.
Mis gibi her yerden içerik çıkarıyoruz.
Odaklandım.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bomba!
Odaklanıyorum.
Ya ananın ama amına koyayım ya.
Gitti kalkan gitti. Allah.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Vallahi kalkan gitti boş yere. Ben C gelirler diye açtıydım direkt. Iy benim tarayışa. Iy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi timing çıldırırsın, pardon.
Şöyle Raze'i bloklayayım da ölsün.
Bak, oradan gösterme. Reis oradan gösterme.
Raze'i bloklayayım da ölsün.
Gekko.
Dolduruyorum.
Hedefi bu.
Bu ibne C gider.
Zayıflatıyorum.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Çanta yolda.
Çocuklar bir 23 vurdum falan dedim, nazar ettiler ha, gümüşe döndüm ben. İkidir oturup sprey atıyorum, sırf o yüzden ölüyorum.
Spike yerleştirildi.
Sarmadı maç ya. Oynayamadım ben de.
Şey olmaz ya. Ben zaten şey yapacağım. Benim arkadaş da geldi. Bu elden sonra şey yaparım. Çıkar main'e girerim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yücelikte oynarım. Gideyim Jett'te de support karakter alayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne amına koyayım ya.
Bunu da yani YT'ye videoya sallarım.
Bir sağdan bir soldan.
Gold Elo'da ISO denedim diye.
Bila <laughs> amına koyayım.
İyi.
Odaklanıyorum.
A A A.
Ultim hazır.
Aa, Spike'ı düşür.
Dikkatimi dağıtmayın.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Kalkana da vuramadık.
Ve sona geldik.
Iy.
Güzel.
Silah var.
Ben neresi?
Bak lafa bak. Böyle sokar.
Bomba!
Odaklanıyorum. Zayıflatıyorum.
Burası. Dolduruyorum.
Hop sana girsin diyor bana.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Helal lan.
Yarrak.
Savunucular kazandı.
Helal.
Yolumuza çıkmıştım. Adım adım ileri.
Hadi elinize sağlık.
İstersen.
Efendim?
Ascent Mid'de vs atalım istersen. Bir el.